Hoba ya bu neyi ne konuşuyor yine? Ne boş yapıyor? Yok yok, bu sefer boş yapmayacağım. Beyaz Kurt geçenlerde bir istekte bulundu. Beni eleştirin dedi. Ben de onun hakkında eleştiri videosu hazırladım. Ama önce bir videoları izlemem lazım. Hemen bir kötü konuştuğu söz bulup sokup sokuşturmam lazım. Ben bir izleyip geliyorum. Eee ha hı? Ula bu adam doğru konuşuyor. Evet, beş altı video izledim ama bir şey bulamadım. Kötü bir şey. Çünkü bu adam doğru konuşuyor. Dur dur bir saniye. Ben hep siyaset videoları izlemişim. Ve bu siyaset videolarında bu arkadaşın bilmediği şeyler var. Ama ben bunu açıklamazsam kudururum şimdi. Beyaz Kurt genellikle gündemden mizah ve siyaset olarak videolar paylaşıyor. Bu videolarından siyaset konularına değineceğim. Çünkü bu adamın her videosunda siyaset var. Misal bir video paylaşıyor Ege Fitness hakkında. Orada bile siyaset yapıyor. Son izlediğim videoda Ümit Özdağ videosu. Şimdi bu videolarda sürekli A K P ya da C H P hakkında konuşuyor. Ama bilmediği olay kişilerin ülkenin gerçek yöneticisi olmadığı konusu. Çünkü bu adamlar benim nebzemde ülkenin gerçek yöneticileri değil. Biliyorsunuz ki ülkeyi yöneten kişi değil, paradır. Para olmayınca isterse o kişi peygamber olsun, yine o ülkede sıkıntılar olur. Yani benim nebzemde bu siyasilerin çoğu oraya makam, mevki ve para için geliyorlar. Makam için o makamdakileri kişileri düşürmek istiyorlar. Benim için Erdoğan neyse Ümit Özdağ da odur. Çünkü bu insanların dilindeki sözlere bakarak vay anasını ne güzel konuşmuş başbuğumuz falan diyemem. Çünkü ülkenin geçimini biz sağlıyoruz. Onun sözleri değil. Şimdi diyecekler ki bu insanlar oraya gelip ülkenin dolarını düşürmeye çalışıyor ve Suriyelileri göndermeye çalışıyor. Hayır, bunlar değil. Bunların sağlayabildikleri tek şey yastık altındaki doları bozdurun demeleri. Yani bu siyasiler para için gelmiş, para için baştakini indirmeye çalışan ve halkın konuşmak istediğini konuşan yönetici kılıkları. Halkın çoğu ülkenin para tarafından yönetildiğini bilmiyor. Ama ülkeler gerçekten para tarafından yönetiliyor. Yani şimdi bir adam var ve bu adamın elinde çokça bir para var. Bu adamın da çalışanları var, değil mi? Şimdi bu çalışanlar olmazsa bu parası olan adamın daha fazla parası olur mu? Olmaz, değil mi? Yani ülkeye parayı biz kazandırıyoruz. Onu demeye çalışıyorum. İnşallah anlamışsınızdır. Ülkenin gerçek yöneticileri dediğim kesimde var. Bunlar gizli. Çünkü artık dünya değişti. Artık ülkeleri tek adamlar yönetmiyor. Böyle kuklalar bulup onlara maaş bağlıyorlar. Daha fazla maaş için birbirleriyle kapıştırıyorlar. Sonra meclis çıkışında el ele gönderiyorlar. Beyaz Kurt çoğu videosunda siyasetten gidiyor. Kimdir bilmem. Sadece on yedi yaşında olduğunu biliyorum. Ama bu siyaset videolarında dedikleri genellikle halkın cümlelerinin aynısı. E başka ne diyecek zaten, değil mi? Beyaz Kurt'un bilmediği şeyleri konuştum. Zaten bu konuda araştırma yapıyorum. Ülkeleri kimlerin yönettiği ve ülkelerin nasıl yönetildiği hakkında getireceğim kapsamlı video bu konu hakkında sizi çokça bilgilendirecek. Yani Beyaz Kurt Anlayacağım bu siyasiler para için orada halkın sesinden konuşuyor. Biri çıkıp doları düşüreceğiz, Suriyelileri göndereceğiz diyor. Ama başa gelindiğinde bunlar olacak mı meçhul. Bu insanlar ülkeyi yönetmiyor beyaz kurtçuğum. Onlar sadece konuşuyor. Bazen boş, bazen halkın dilinde konuşuyorlar. Ama gel gelelim sorunlar düzeliyor mu? Hayır. Bu arada Amerika'nın yaptırımlarıyla dolar yükselmiyor. Ekonominin düşüklüğünden yükseliyor. Çünkü mülteciler ülkeye oldukça sorun yaşattı. Yani her bağlamda konunun sonu paraya çıkıyor. Paran varsa düdüğü alırsın, paran yoksa almazsın misali. Ama parası olmayanlar parası olanlardan çalıp düdüğü alıyor. Ya da direkt düdüğü çalıyor. Para olmayınca iş de olmuyor. Bu sorunların en büyük suçlusunu hükümet olarak görürsek bu bana göre yanlış olabilir. Çünkü bir nebze de bizim suçumuz da var. Bunlar da gerçekler. Suçumuz ne diye soruyorsan suçumuz bilgi yerine eğlenceyi seçmek. Bilgi yerine kolay kazanmayı seçmek. Bunlar yüzünden suçumuz var. Tabi bunda eğlence ile bilgiyi kolay kazanmak yerine bilgiyle kazanmayı seçenler suçlu değil. Neticede teknik ve bilgi ülkeye her anlamda para katar. Paranın olduğu yerde enflasyon sıkıntısı gider, refah artar. Ama gel görelim ki binlerce insan TikTok'ta para kazanmak için saçmalıklar yapıyor. Ülkenin sorunlarını görüyor ama kendine bir şey olacak diye eleştirmiyor. Çünkü eleştirince kendine ne olacağını biliyor. Ama bazıları benim gibi dilini durduramıyor ve konuşuyor. Değişen ne? Bir hiç. iki bin yirmi üçte bakalım ne olacak? Biz küçük eleştiri kanalları mı değiştirecek ülkeyi yoksa hiçbir şey yapmayan sadece makam mevki için laf eden partiler mi? Bence biz değiştireceğiz. Video biraz kısa oldu ama üzülmeyin. Çünkü bu konu hakkında kapsamlı araştırma yapıyorum. Araştırmayı yapıp videoyu yükleyeceğim. Gündem geçmesin diye şu anda bu videoyu atıyorum. Hayatın para olduğu bu dünyada hepinize başarılar diler. Like atmanızı ve abone olmanızı arzularım. Benim adım Çılgın Nei. Beni unutma.